Türkiye Yüzyılı gençlerin omuzlarında yükselecek. Türkiye gençlere emanet edilecek. Türkiye'nin geleceği sizlersiniz. Bizlerden sonra burada olacak olan sizlersiniz. Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in kim var diye sorulduğunda sağına soluna bakmadan ben varım diyebilen bir gençlik. Zaman bendedir ve mekan bana emanettir şuurunda bir gençlik. Böyle bir gençliğe Türkiye Yüzyılı emanet edilmesi gerekir ki Türkiye dünyaya damga vurabilsin bu yüzyılda.
Gelecek var TÜGVA'da, hareket var TÜGVA'da, sınırlara sığmayan bir gençlik var TÜGVA'da. Gelecek var TÜGVA'da, hareket var TÜGVA'da, sınırlara sığmayan bir gençlik var.